Ülkelerin ekonomik ya da sosyal yönden farklı performanslarının olması, sosyal bilimlerin cevap aradığı sorulardan biri ola gelmiş çağlar boyu. Birçok önemli filozof ve sosyal bilimcinin ortaya attığı alternatif teoriler bu soruyu açıklamakta yeterli olamamıştır. Profesör Doktor Acemoğlu, Uluslar Neden Başarısız Olur adlı kitabında ulusların başarı kriterlerini, sürdürülebilir ekonomik büyümenin yollarını ele alarak klasik büyüme ve kalkınma teori ve modellerine farklı bir perspektifle yaklaşıyor, analiz ediyor, yorumluyor. Ulusların başarısının ya da başarısızlığının temelinde siyasi ve ekonomik kurumların yattığına inanan Acemoğlu, aldığı siyasi kararlardan sorumlu tutulan ve hesap verebilen iktidarların yönettiği ulusların sürdürülebilir ekonomik büyümeyi yakalayabildiğini savunuyor. İktidarın tek elde toplandığı kapalı toplumlar yerine özgür ve açık toplumların uzun vadeli başarıyı yakalayabileceğini öne sürüyor. İstanbul'da 1967 yılında doğan Acemoğlu, 1986'da Galatasaray Lisesi'ni bitirir. İngiltere York Üniversitesi Ekonomi Bölümünden mezun olduktan sonra London School of Economics'te yüksek lisans ve doktorasını tamamlar. 1993'te dünyanın en prestijli üniversitelerinden sayılan Massachusetts Institute of Technology kadrosuna dahil olur. Akademik kariyerinin ilk yıllarında The Economic Journal'da yayımlanan bir çalışmasıyla 1996 yılının en iyi makalesi ödülünü alır. 2000 yılında profesörlüğe yükselen Acemoğlu, halen üniversitenin Charles Kindleberger Uygulamalı Ekonomi Bölümünde görev yapıyor. Diktatörlüğün ve Demokrasinin Ekonomik Orijinleri ve Uluslar Neden Kaybeder, Güç, Refah ve Yoksulluğun Orijinleri adlı kitaplarıyla büyük ün ve saygınlık kazanan Acemoğlu, ayrıca Review of Economics and Statistics ve Journal of Economic Growth dergilerinin yardımcı editörlüğünü yürütüyor. Alanında pek çok ödül alan ve adı Türkiye'nin Nobel adayı iktisatçıları arasında geçen Acemoğlu, 40 yaş altı ekonomistlerin Nobel'i olarak değerlendirilen John Bates Clark Madalyası sahibi. Onun ilgi alanları arasında ekonomi, siyasal ekonomi, ekonomik kalkınma, ekonomik büyüme, gelir ve ücret dengesi eşitsizliği konuları bulunmaktadır. Kurumların ekonomideki rolü üzerine yaptığı uluslararası düzeydeki çalışmalarla tanınan Acemoğlu, gerçekleştirdiği sentezleri günümüz dünyasını ve içinde yaşanılan koşulları anlamaya büyük katkılar sağlıyor. Dünyadaki en çok alıntı yapılan ilk 10 ekonomist arasında değerlendirilen Acemoğlu'nun oluşturduğu akademik tartışma ve diyalog ortamı sosyal bilimler alanında yeni ufuklar açıyor.